Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Diva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere dört ilmekle beş şiş patik burnu nasıl başlanır bunu anlatacağım hanımlar. Bunun için bir tane patiklik ipe ve beş şişe ihtiyacımız var. Video, video öncesinde ön hazırlık olsun diye e, bir farklı bir iple şöyle denemiştim patik burnunu. Bu şekilde hanımlar, dört ilmek üzerine patik burnumuzun görüntüsü şu şekilde. Duruşu bu. Ön yüzde ve arka yüzde bu şekilde denemiştim. Modelimiz, şeklimiz böyle hanımlar. Şimdi böyle bir burunu nasıl başlayacağız, nasıl yapacağız sizlere detaylı anlatacağım. Hemen bunu şöyle kenara bırakıyorum. Bu defa farklı bir renk deneyeceğim. Birini yeşil olarak yapmıştım. Diğerini de sarı ile göstereceğim. Öncelikle hanımlar sarı ipimi şöyle işaret parmağıma ve baş parmağıma şöyle alıyorum. Bakın şu şekilde. Elime iki tane şişi alacağım. Şöyle iki tane şişi elime aldım. Bu ipimi iki şişin ortasından geçiriyorum. Şimdi hanımlar ilk yapacağımız şu. Üst parmağımdaki ipi şöyle alttan dolandırarak e, şişimin etrafında şöyle bir tur attırdım. Üstteki e, parmağımdaki ipimi alttan tur attırdım. Şu alt parmağımdaki ipimi de yine şişin arasından girerek şöyle üstten tur attırıyorum. Üstteki e, üst parmağımdaki ipimi yine iki şiş arasından geçirdim. Alt şişimden dolandırdım. Bu defa alt parmağımdaki ipi bakın sırasıyla üst şişime getiriyorum. Üstünde şöyle döndürüyorum. Şimdi sıra üst parmağımda. Bu ipimi alıyorum. İki şişin arasından geçirip şöyle alttan dolandırdım. Alt parmağımdaki ipi de üst şişimin üzerinde şöyle dolandırdım. Tekrardan iki şişimin arasından üst parmağımdaki ipimi geçirdim. Şöyle alttan dolandırdım. Bakın şişlerde ilmekler oldu. Şimdi de alt parmağımdaki ipimi iki şişin arasından geçirerek şöyle üst şişimin üzerinde dolandırdım. Böylece hanımlar bakın dört ilmek üstte, dört ilmek altta, e, toplam sekiz ilmeğimiz oldu. Hemen şu şuraya bir tane düğüm atacağım hanımlar kenarımıza. Şöyle. Bu şekilde patiğimize başladık. Şimdi bir diğer şişime alıyorum. İki şişte de dörder ilmek var. Bu ilk şişteki dört ilmeğimi normal düz örüyorum. Şu ikinci ilmeğim sırasıyla düz öreceğim. Şu üçüncü ilmeğim. Şu da dördüncü ilmeğim. Şimdi de bir diğer şişimdeki dört ilmeğimi öreceğim hanımlar. Şu birinci ilmeğim.
Şu ikinci ilmeğim, şu üçüncü ilmeğim, şu da dördüncü ilmeğim. İki şişteki dört ilmeğimi de ördüm. Şimdi yapacağımız işlem şu hanımlar. Artırmalarımızı yapacağız. Bu dört ilmek şu bölümdeki dört ilmek hanımlar bu. Bu dört ilmeğin sağından ve solundan devamlı olarak artırmalarımızı yapacağız. Öncelikle ipime şöyle bakın. İpim şöyle şişimi ipin üzerine alıyorum. Şöyle ipimin etrafında dolandırıyorum. Bakın buraya artırmamı yaptım. Sağ taraftaki artırmamı yaptım. Şimdi ortadaki dört ilmeğimi öreceğim. Şu ikinci ilmeğim, şu üç, şu da dört. dört ilmeğimin soluna tekrardan bir ilmek daha buraya atıyorum. Artırmamı yaptım. dört ilmek, dört ilmeğimin ortadaki dört ilmeğimin sağına ve soluna birer tane ilmek atarak artırmamı yaptım. Şimdi hanımlar diğer taraftaki dört ilmeğimin etrafında da artırmamı yapacağım. Sağ tarafta artırma yaparken bakın şişim ipin üstünde şöyle dolandırıyorum. Buraya bir ilmek oluşturdum. Şöyle şişimi ipin etrafında dolayarak ilmeğimi oluşturdum. Yine ortadaki dört ilmeğimi öreceğim hanımlar. Şu birinci ilmeğim, şu iki, şu üç, şu da dört. Bakın buraya dört ilmek oluşturdum. Tekrardan buraya şöyle bir ilmek atıyorum. Şimdi burada da altı tane ilmeğimiz oldu hanımlar. İki şişte de altışar ilmeğimiz oldu. Her seferinde artırma yapacağız. Ee, henüz e, iki şiş üzerinden devam edeceğim hanımlar. İki şişte şu anda ilmeklerim. Henüz ilmeklerimi de paylaştırmadım. Buraya da bir tüy denk gelmiş. Elime yapışıp duruyor. Şöyle bir aldım onu da. Bakın yine buradaki buradaki dört ilmek üzerinden artırma yapacaktık. dört ilmeğin sağına ve soluna. Bir önceki sırada yaptığım artırdığım ilmeğimi normal düz örüyorum. Hemen yanına bakın ortadaki dört ilmeğimin hemen sağına. Şöyle bir ilmek attım, artırmamı yaptım. Ortadaki dört ilmeğimi örüyorum. Şu iki, şu üç, şu da dört. Hemen sol tarafına da bir tane artırma yapıyorum. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi düz ördüm. Bakın burada sekiz ilmek oldu. Şimdi diğer şişime geçtim. Burada da yine bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi normal düz örüyorum. Bakın bunu düz ördüm. Şöyle. Şimdi bu dört ilmeğimin sağ kenarına hemen bir ilmeği ördükten sonra şöyle artırmamı yapıyorum. dört ilmek öreceğim şimdi. Şu iki, üç, dört. Ardından hanımlar buraya bir tane daha şöyle artırma yapıyorum. dört ilmeğimi ördükten sonra bu sol kenara artırmamı yaptım.
Yanındaki bir ilmeğimi normal düz örüyorum. Bu şekilde burada da sekiz ilmeğim oldu. Şimdi hanımlar bu aşamada dilerseniz ilmekleri dörder dörder dört şişe ayırabilirsiniz. Ee, ben bir iki kere daha artırma yapacağım. Ondan sonra ilmekleri ayıracağım. Şimdi burada hanımlar ortadaki dört ilmeğimin hemen sağına iki tane ilmek artırmıştık. Bu iki ilmeğimi öreceğim. Bakın şu birinci ilmeğim, şu da ikinci ilmeğim. Hemen ardından bu dört ilmeğimin sağ kenarına şöyle artırmamı yapıyorum. Yanına dört ilmek örüyorum. dört ilmekten sonra hemen tekrar artırmamı yapıyorum. Yanındaki iki ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde. Burada hanımlar on ilmeğimiz oldu. Şimdi bir diğer şişimdeyim. Burada da hanımlar dört ilmek vardı ortada. Sağına ve soluna toplam ikişer tane ilmek artırmıştık. Burada da yine iki ilmek örüyorum. Hemen ardından artırmamı yapıyorum. Aradaki dört ilmeğimi düz örüyorum. Şu üç, şu da dört. Tekrardan hanımlar buraya artırmamı yapıyorum. Ve önceki sıralarda artırdığım bu iki ilmek ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu şekilde her iki tarafta da hanımlar beşer onar tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bu ilmekleri hanımlar şöyle beşer beşer ayırmak istiyorum ben. Şu şekilde ayırma işlemini şöyle yapacağız hanımlar. Bu dört ilmeğin bakın ortadaki dörtlü ilmeğimiz var. Yanında sağında ve solunda üçer ilmek var. Bu dört ilmeği hemen şu ilk beşini şöyle ilk şişime alacağım. üç, dört, beş. Kalan beş ilmek ikinci şişimde kaldı. Buradaki on ilmeğimi de yine beşer beşer iki şişe ayıracağım. Dilerseniz on, on ikişer ilmek olana kadar artırın. Altışar altışar ayırın. Dilerseniz on altı ilmek yapın. Sekizer sekizer ayırın. Ama ben bu şekilde çok da zorlanmamak için beşer beşer ilmeklerimi bu bölümde ayırdım. Şöyle. Hanımlar bakın orta kısımdaki dört ilmeğin yeri belli. Şurası. dört ilmeğin bakın ikisi. İkisi bu ilk şişimde dururken diğer ikisi ikinci şişimde. Şimdi burada artırmalara şöyle devam edeceğiz. Burada son iki ilmeğim kalana kadar öreceğim. Hemen e, buradaki dört ilmeğimin hemen bu sağ kenarına hemen artırmamı yapıyorum. Kalan iki ilmeğimi örüyorum. Bu dört ilmeğimin diğer iki ilmeği de bakın bir diğer şişimde. Bu başlangıçtaki dört ilmeğimizin sağına ve soluna her sırada artırma yapıyoruz. Bakın dört ilmeğimin ikisini de ördüm. Hemen yanına artırmamı yapıyorum. Burada kalan üç ilmeğimi düz örüyorum.
Şimdi hanımlar şöyle baktığımız anda dört ilmeğimiz hemen şu kenarda bakın. Burada ilk üç ilmeğimi öreceğim. Sonrasında artırma yapacağım. Bakın üç ilmek ördüm. Bu kenardaki dört ilmeğimin ikisi burada. Hemen bunun sağ tarafına artırmamı yapıyorum. Sondaki iki ilmeğimi ördüm. Diğer şişime geçiyorum. Diğer şişimde de dört ilmeğimin ikisi de buradaydı. Bu iki ilmeği örüyorum. Hemen yanına şuraya artırmamı yapıyorum. Kalan üç ilmeğimi örüyorum hanımlar bu şekilde. Her sıra artırma yapıyoruz bu patik burnunda. Şöyle baktığımız anda orta kısımdaki dört ilmeğimiz hemen bakın şu bölümde kendini gösteriyor. Burada hanımlar son iki ilmek kalana kadar öreceğim. Çünkü dört ilmeğimin ikisi burada. Önde dört ilmeğim var. Örüyorum. Şöyle hemen buraya artırmamı yapıyorum. Buradaki iki ilmeğimi ördüm. Birkaç sıra ördükten sonra artırma yerleri iyice kendini gösterecek zaten. Hemen bir diğer şişimde de bakın dört ilmeğimin ikisini buradan bir diğer şişimde örmüştüm. Burada da ilk iki ilmeği örüyorum. Hemen buraya artırmamı yapıyorum. Bakın ilmek attım. Burada kalan dört ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde ilmeğimi ördüm hanımlar. Şimdi diğer şişime geçtim. Bakın ortadaki dört ilmek şu hizada belli. Şurada bakın. Burada da ilk dört ilmeğimi öreceğim. Yeri belli zaten hanımlar. Hemen ardından buraya yine artırmamı yapıyorum. dört ilmeğimin ikisi bu şişimde. Bunun ikisini ördüm. Diğer ikisi de diğer şişimde. Sonra diğer iki, diğer şişimdeki ilk iki ilmeğimi örüyorum. Hemen yanına artırmamı yapıyorum. Burada kalan dört ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde. Devam ediyoruz. Ördükçe hanımlar patik burnu kendini gösterecek. Bakın şu orta kısımdaki dört ilmek burada. Bunun hemen önüne şuraya bakın. Şuraya artırmamı yapacağım. Buraya son iki ilmek kalana kadar öreceğiz şişimizde. Bakın son iki ilmeğim kaldı. Hemen buraya şöyle artırmamı yapıyorum. Kalan iki ilmeğimi örüyorum. Bir diğer şişime geldim. Burada da hanımlar ilk iki ilmeğimi öreceğim. Çünkü dört ilmeğimin ikisi de bu şişimdeydi. Hemen yanına artırmamı yapıyorum. Ve şişimde kalan beş ilmeğimi düz örüyorum.
Bakın diğer şişime geçtim. Orta kısımdaki dört ilmeğimizin yeri şurada belli. Burada da son iki ilmeğim kalana kadar öreceğim. Artık hangi modeli yapacaksak ilmek sayılarımızı modelimize göre artırarak ayarlayacağız. Şöyle bakın burada son iki ilmek kaldı. Yani dörtlü ilmeğimin ilk ikisi buradaydı. Hemen artırmamı yapıyorum. Bu iki ilmeğimi ördüm. Dört ilmeğimin diğer ikisi de diğer şişimde. Bunun ikisini de örüyorum yine. Hemen buraya da artırmamı yapıyorum. Kalan beş ilmeğimi düz örüyorum hanımlar. Bakın burada da yine artırmamızı yaptık. Şimdi diğer şişime geçiyorum. Burada da hanımlar bakın bu orta kısımdaki dört ilmeğimiz burada. Son iki ilmeğim kalana kadar öreceğim. Son iki ilmek. Bakın son iki ilmeğim kaldı. Hemen buraya da yine artırmamı yapıyorum. Son iki ilmeğimi düz örüyorum hanımlar. Bu dört ilmeğimin ikisi, iki, diğer ikisi de diğer şişimdeydi. Yine bu iki ilmeği ördükten sonra buraya tekrar artırmamı yapıyorum. Ve şişimde kalan altı ilmeğimi düz örüyorum. Her sıramızda artırma yapıyoruz hanımlar. dört şişteki ilmek sayıları da eşit olacak. O şekilde ilmekleri saya saya ayarlayabilirsiniz. Bakın şu orta kısımdaki dörtlü ilmeğim hemen burada. Burada da son iki ilmeğim kalana kadar yine öreceğim. Son iki ilmek kalana kadar. Bakın burada son iki ilmeğim kaldı. Yine bu tarafa artırmamı yapıyorum. Son iki ilmeğimi örüyorum. Yine dörtlü ilmeğimin ikisi de burada. İlk iki ilmeği ördükten sonra burada. Hemen bakın artırma yerimiz burada belli zaten. Artırmamı yine yapıyorum. Kalan altı ilmeğimi düz örüyorum. Dört şişimizde de sırayla hanımlar artırmaları yapıyoruz. İlk başlangıçtaki attığımız bu dörder ilmek vardı her iki şişte de. Onun sağına ve soluna artırma yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde ilerliyor. Zaten bir iki sıra daha örelim. Model kendini iyice gösterecek. Yine dörtlü ilmeğimiz bakın burada. Bu şişimde de son iki ilmeğim kalana kadar öreceğim yine. Bakın son iki ilmek kaldı. Hemen artırmamı yapıyorum. Son iki ilmeğimi ördüm. Diğer e, bu dörtlü ilmeğimin diğer ikisi de burada. Hemen burada da hanımlar iki ilmek ördükten sonra artırmamı yapıyorum. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın diğer şişime geçtim. Burada da bu ortadaki dörtlü ilmeğimiz şu bölümde. Burada yani son iki ilmek kalana kadar öreceğiz.
Son iki ilmek kalana kadar ördüm. Yine artırmamı yapıyorum ve son iki ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde hanımlar, bakın patik burnumuza şöyle bir göstereyim sizlere. Ördüğümüz bölümü tutamadım, şişler karıştı. <laughs> İpler karıştı. Evet. Bakın hanımlar. Şeklimiz gördüğünüz gibi bakın. Ortaya bu şekilde çıkıyor. Bu başlangıçta attığımız dörder ilmeğin sağına ve soluna bu şekilde artırmalarımızı yapa yapa gidiyoruz hanımlar. Bu aşamada artık modeli kaç ilmek üzerine kuracaksak, on dörder ilmek üzerine mi, on beşer ilmek üzerine mi, artık her neyse kuracağınız modele göre artırmaları yapacaksınız. Sonrasında modele geçebilirsiniz hanımlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay, şık, güzel de bir görüntüsü var modelimizin. Bakın öncesinde çalıştığım model de buradaydı. Hemen birlikte yaptığımız model de burada. Gördüğünüz gibi patik burnumuz bu şekilde gayet şık, güzel, gösterişli oluyor. Dileyen beş şiş patiği bu şekilde de deneyebilir hanımlar. Artık tamamen zevkinize bağlı beş şiş patiklerinize başlayabilirsiniz. Evet hanımlar, bu yöntemi de sizlerle paylaşmak istedim. Çok hoşuma gitti. Sizler de bilin istedim. Bir fikir olsun istedim sizler için de. Ee, beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hanımlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.